Ateşli konuların heyecanlı gazetecisi. Hem de televizyon gazeteciliğinin ülkedeki ilk temsilcilerinden. Tabii onun gibi biri için sadece yazı, fotoğraflar, belli bir satır sütun sayısı bir hapishane gibi. O doksanların renkli, ölçüsüz, özgür ve yer yerde küstah T V haberciliği dünyasında kendini geliştirmiş ve birçok gazeteciden etkilenmiş. Ama o çok kompleks bir gazeteci. Katman katman anlatmakta zorlandım açıkçası. Bir yere oturtmak neredeyse imkansız. Sanki böylesi bir gazeteci için en iyisi gibi. Hadi gelin Prime Time'ın kraliçesi Şirin Payzın'ı anlamaya çalışalım. Şirin Hanım, çok teşekkür ederiz öncelikle.
Çok teşekkür ederim ben. <laughs>
Siz e, televizyon gazetecinin ilk kuşaklarından, temsilcilerinden birisiniz.
Hı hı.
Nasıldı ilk başladığınız zaman Türkiye'de televizyon gazeteciliği?
Valla çok daha farklıydı bir kere kuruluş itibariyle bütün o dönem çok yeni bir heyecanla kuruluyordu televizyonlar. Henüz daha siyaset de bu kadar kirlenmemişti, televizyonculuk da bu kadar e, içi boşaltılmamıştı. Hala herkesin hakikaten bir haberci olma, sadece Türkiye standartlarında değil, uluslararası standartlarda haberci olma derdi, kaygısı, amacı vardı. Dolayısıyla ben ilk başladığımda gerçekten çok da iyi ellere düşerek başladım. İyi bir başlangıç yaptığımı düşünüyorum. Çok heyecan vericiydi ve kısa sürede mesela o dönem kurulan özel televizyonlar, haber merkezleri dünya standartlarında iş yapmaya başladılar. Yani belki geriden gelmiştik ama e, kalite açısından çok da farklı işler yapmıyorduk. Teknoloji açısından da öyle çünkü yeni teknoloji satın alınmıştı. Zaman içinde geriye doğru e, düştük.
Hmm.
Yani geriden başlayıp ileri gitmedik, ileride başlayıp geriye düştük diyebilirim.
Bizim programın aslında bir e, alanı da usta çırak ilişkileri.
Hı hı.
Baktığımız zaman e, sizin e, geçmişinizde en büyük isim e, Ufuk Güldemir olarak ortaya çıkıyor.
Ufuk Güldemir önemlidir çünkü Ufuk Güldemir gerçekten hani ilk bana e, muhabir olmayı teklif eden. Çünkü ben Birleşmiş Milletler'de New York'ta çalışıyordum ve bir yaz tatili sırasına geldiğimde bir e, işte bir tanıdıklarım aracılığıyla e, Ufuk Güldemir'le tanıştım ve hiç beklemediğim bir teklif aldım. Aslında Birleşmiş Milletler'le birlikte bir kadın programı çerçevesinde Peru'ya gitmeyi hayal ediyordum B M gönüllüsü olarak. Kendimi bir anda yeni kurulan Show T V'de dış haberler muhabiri olarak buldum. Ama e, doğrusunu söylemek gerekirse Ufuk benim hayatımda çok önemlidir ama en az onun kadar önemli insanlar da vardı. Benim bir tek ustam olmadı. Benim doğru, e, doğru sayıda ve çok doğru ustalarım oldu. Mesela Murat Yetkin bunlardan bir tanesidir. Murat Yetkin Show T V'de birlikte çalışırken Ankara temsilcimizdi ve aldı beni. Bu iş parlamento muhabirliği olmadan olmaz dedi. Parlamento muhabirliği yapmadım ama Ankara'da diplomasi muhabiri yaptı beni. Murat Yetkin benim için çok önemlidir. Ali Kırca benim için çok önemlidir. Ama Ali Kırca kadar Ayşenur Arslan çok önemlidir. Çünkü beni e, ilk belki de kadın muhabirlerden bir tanesiyim ben. Orta Doğu'ya gönderilen özel televizyonlar tarafından.
Beni hiç e, çekinmeden e, Bağdat'a gönderdi. Aylarca Bağdat'ta görev yaptım. İsrail'e gönderdi, Filistin'e gönderdi, Orta Doğu'ya gönderdi, Libya'ya gönderdi, Kaddafi'yle röportaj yaptırdı. Ayşenur Arslan da benim için çok önemli bir hocadır. Ee, ve sonrasında böyle çok etkilendim. Baki Şehirlioğlu, A T V'deyken Ankara temsilcimiz, inanılmaz T R T kökenlidir. Onun sayesinde metin yazmayı öğrendik. Onun sayesinde habere bakmayı öğrendik. Onun sayesinde bir habercinin hiçbir çıkar ilişkisi e, içine girmeden ve kimlerle ilişki kurduğuna çok dikkat ederek haberci olması gerektiğini öğrendik. Dolayısıyla bir tane ustam yok. Birden fazla, birbirinden çok farklı renkte, seste, siyasi görüşte e, ve e, hayat tecrübesinde ustalarım oldu. Yani çok ustalı bir çırağım. <laughs>
Çok güzel. Bunun dışında A T V dönemimize geldiğimiz zaman ustalarla beraber çalıştığınız isimler de sonradan çok önemli gazetecilerle birlikte. A T V'nin Ankara bürosundaki döneminizi anlatabilir miyim? Kimler vardı o dönemlerde?
Tabii. E, bence bugüne kadar gelmiş geçmiş en önemli bürolardan bir tanesiydi. Şimdi e, ana haber bültenleri ulusal kanallarda başka bir şeye dönüştü. Biraz daha şova dönüştü. Ama o dönem ana haber bültenleri, yani doksanlı yılları, doksanlı yılların ortasından bahsediyorum. Gerçekten siyasi ağırlığı çok yani çok olan bültenlerdi. Ali Kırca'yla A T V haber bülteni gerçekten e, e, siyasetin bütün kılcal damarlarına kadar giren, etki edebilen, yaptığı özel haberlerle gündemi değiştirebilen, öyle e, şov yapan değil ama Ali Kırca'nın sunumuyla ve haberci kadrosuyla gerçekten büyük fark yaratan bir bültendi. Şimdi orada biz Çiğdem Anat, Gürkan Zengin, Mirgün Cabas, Erhan Karadağ, Murat Çelik, Yavuz Oğhan ve e, tabii ki hepimizin bürodaki şefi Baki Şehirlioğlu ile birlikte çalıştık. O dönem bizim parlamentodan, dış politikada, savunma konusunda, e, hayat haberleri, yani sokağın haberleri, işçi eylemleri, e, Susurluk döneminde Suat Toktaş aramıza katıldı ki şu anda Halk T V'nin genel yayın yönetmeni. Örneğin Susurluk döneminde yaptığımız haberlerle e, A T V Haber e, hakikaten Türkiye'nin gündemini değiştiriyordu. Biz de o dönem e, siyasi olarak çok tartışma konusu olan Refah Partisi milletvekilleri de, C H P'liler de, D Y P'liler de, ANAP'lılar da, e, her yelpazeden siyasetçi gelebiliyordu, tartışma programlarına katılıyorlardı. Aynı masanın etrafında bir araya gelebiliyorlardı. Biz parlamentoda her siyasetçiye soru sorabiliyorduk ve sert sorular soruyorduk. Ben Başbakanlık muhabirliği yaptım. Ee, Refah Partisi lideri Necmettin Erbakan'ın kapıdan çıkması için saatlerle bekleyip bir soru sormak için günlerce uğraştığımı bilirim. Ama hiçbir zaman onu eleştiren bir kanal olmamıza rağmen sorularımızı cevaplandırmadığı olmamıştır. Nezaketi elden bıraktığı asla olmamıştır. Her zaman, kimi zaman kızarak, kimi zaman sert ama her zaman Cevap vermiştir. Yani o zamanki siyasetçi kalitesi de başkaydı. Dolayısıyla haberciliğin ve haber bültenlerinin de kalitesi bambaşkaydı.
Gazetecilik bizim işimiz değil, hayat biçimimiz diyorsunuz. Yani bırakamıyorsunuz. Ee, bunu biraz açabilir misiniz genç gazetecilere?
Aynen öyle. Tabii ki. Bu çok çok önemli bence. Gazeteci olduğunuz zaman, yani bu haberci olduğunuz zaman daha doğrusu, bu gerçekten bir e, duruş meselesi, hayattaki bir duruş meselesi, düşünce biçimi, bakış meselesi. Bir gazeteci eline gelen her habere gazeteci gözüyle bakar, haberci gözüyle bakar. Düz bir metin okumazsınız, satır arası okursunuz. E, satır arasından yakaladığınız en ufak detayları bile araştırmaya yönlendirir sizi. O detaylardır aslında haberin gizli olduğu yerler. Dolayısıyla evet, habercilik gerçekten bir düşünme biçimi, bakış biçimi ama aynı zamanda yaşam biçimi de. Muhabirlik bu işin temeli. Ben bugün hala bu yaşımda, aradan geçti otuz sene, hala alana inmek için can atıyorum. Hep içimde o ateş yanıyor. Hep alandan haber peşinde koşmayı istiyorum ve bunu hakikaten arzuluyorum ve bu amacım da bu. Bir gün programları bırakırsam yine alana döneceğim. Şudur, yirmi dört saat habercisinizdir. Akşam yemeğe gittim, şimdi ben bu habere bakamayacağım. Ya da tatile çıktım, dur şimdi bu e, haber beklesin, öyle bir şey yok. Hele hele muhabirken belki ileriki yaşlarda daha fazla e, buna lüksünüz olabilir ki olmamalıdır bence ama daha fazla hani E, alan açmanız gerekiyor genç muhabirlere. Her yere de ben yetişeyim dememeye başlıyorsunuz elbette ki ama e, haber yirmi dört saat yaşanan bir şey ve yirmi dört saat bir haberciysen bunun heyecanını duyacaksın. O yüzden e, ben yaz aylarımı Bağdat'ta geçirdiğimi de bilirim. E, deprem sırasında günlerce uyumadığımı da bilirim. Efendime söyleyeyim işte e, Pakistan'a da gittiğimi bilirim. En kötü yerlerde, en sefil şartlarda kaldığımı da bilirim. E, soğukta donduğumu da bilirim. Habercilik böyle bir şeydir. Yaşam biçimidir ve ömür boyu sürer. O her zaman orada kalır.
Ve devamında doksan dokuzda dediğiniz gibi C N N Türk sizin hayatınıza damga vuran, e, kurumlardan biri oldu aslında. doksan dokuzda kıdemli muhabir olarak girdiniz ve Anchorwoman'lığa kadar bir maceranız oldu. C N N Türk nasıl başladı? İlk yıllarındaki, e, aklınızda kalan büyük haberler var mı geçtiğiniz?
Yani C N N Türk çok tabii enteresan bir zamanlamayla başladı. Çünkü e, bir mat tezkeresi zamanında kuruldu. Biz daha C N N Türk deneme yayınları yaparken bile deprem maalesef on yedi Ağustos depremine denk gelmişti. Alanlarda çalıştık deneme yayını sırasında bile. E, o zamanki kadromuzda mesela şimdi artık gazeteciliği aktif biçimde yapmayan ama kitaplarıyla bütün dünyada ses getiren Ece Temelkuran da vardı. E, Ruşen Çakır da vardı, Ahmet Sever de vardı, Zeynel Lüle de vardı, e, Gürkan da vardı, Çiğdem de vardı, ben de vardım, e, Mithat Bereket de vardı, Cüneyt Özdemir de vardı. Yani Türkiye'nin e, bir dönemini yetiştirdiği en büyük isimlerle çok güçlü bir kadroyla girdi.
Ve hakikaten daha emekleme aylarında bile çok önemli haberlere imza attı. Yani biz o dönem ardı ardına uluslararası toplantılar yapılıyordu. AK Parti'nin de ilk yıllarına denk geldik. E, koalisyon döneminin son e, aylarına, son e, yılına belki de AK Parti'nin de ilk yıllarına. Dolayısıyla uluslararası toplantılar, Cumhurbaşkanlığı seçimleri, e, kritik hükümet e, değişiklikleri e, falan derken e, o bir deneyimi ve birikimi taşıyarak C N N Türk'ü bir anda Türkiye'nin e, en önemli televizyonu haline, haber kanalı haline getirdik ki o dönemki en büyük rakibimiz N T V'ydi. Ama çok kısa sürede N T V ve C N N Türk uluslararası standartta haberciliği Türkiye'ye, haber yani haber kanalı e, haberciliğini, televizyonculuğunu Türkiye'ye yerleştirdiler. O dönemde B B C'den ya da C N N International'dan ayrı kalır, e, uzak düşer bir tarafımız yoktu. Hem kalite açısından hem teknoloji açısından. Sonraki yıllarda bambaşka yerlere evrildi iki kanalda.
Tabii değişti tabii. E, C N N Türk de tabii reyting savaşlarına girince N T V'yle o son dakika bantları arda arda hani tartışma programları.
Hı.
E, siz sabah e, haberlerini sunmaya başladığınız bir dönem. Ondan sonra e, ana habere C N N Türk'te e, ana haber bültenini sunmaya başladınız ki ben yeni C N N Türk'e stajyer olarak girmiştim o dönemde.
Ha.
E, ve ardından tartışma programları.
Ha.
E, siz tartışma programlarını istediniz mi yoksa Anchorwoman'lık ol-, Anchorwoman olarak e, ekranda kalmak mı e, istemiştiniz o dönem?
Ee, doğrusunu isterseniz istememiştim. Aslında siyasi dengeler değişmeye başlamıştı. Hmm. Hem ana haber bültenine başka isimleri kaydırmak istiyorlardı, hem de istiyorlardı ki e, siyasi dengelerin güdüleceği bir programları olsun. Mehmet Ali Birand o dönem beni çağırdı, dedi ki, onun üslubuyla, ay şekerim bak dedi. İleride dedi çok ses getirecek bu haber, e, tartışma programları. Senden harika tartışma programcısı olur. Sen dedi bunu yap dedi. Ben dedim e, ana haber bülteninden gayet memnunum. Candan Yıldız'la çok güzel işler yapıyoruz. Gece bülteninde olur fark etmez. Ben böyle kal. Hayır hayır şekerim dedi. Sen çok güzel dedi bu adamları idare edersin. Biraz da kavga dövüş, biraz da benim e, itirazlarıma rağmen bana dedi ki bak göreceksin dedi. İleride dedi herkes seni dedi taklit edecek dedi. Sen dedi bana inan dedi. Ben bunu ben o kadar kızdım ki bir anda küstüm. Uzun bir zaman konuşmadık. Beni ana haberden aldı diye ve e, tartışma programlarına koydu diye. Ve fakat hakkını teslim etmeliyim. Hakikaten o tartışma programları gün geldi, taklit edildi. E, o döneme kadar hiç yoktu. Tartışma programları bütün haber kanallarına konuldu. O istemeye istemeye başladığım tartışma programlarında bir zaman sonra e, prime time'da önce bir saat, iki saat, üç saat, dört saat, hatta ondan sonra haftanın üç günü <laughs> tartışma programı yapmaya başladık. İlk başta tabii farklıydı. Yani bir dönemin tabii bir dönemin T R T'deki politika kazanı gibiydi.
Daha derli topluydu değil mi?
Bir dönemin Ee, gerçekten yapılmış ne bileyim siyaset meydanı gibiydi.
Siyaset meydanı.
Çok farklı görüşten insanlar gelebiliyordu. Ee, efendim farklı görüşten insanlar medeni bir şekilde aynı masanın etrafında topar. Fakat ondan sonra ilerleyen yıllarda tabii ki e, rezaleti çıktı. E, o zaman başlamak istemiştim, sonra da kurtulamadım.
Ben Birand'ın e, asistanlığını yaparken o dönemlerde sizle bir kavgasına, bir tartışmasına e, şahit olmuştum. Siz e, tam ismi hatırlamıyorum, Avrupa Birliği'nin Türkiye'den sorumlu komiserine bir röportaj ayarlamıştınız. Ve Mehmet Ali Bey de aynı röportaj için e, peşinden koşturuyordu. Ve siz ikiniz de o röportajı almıştınız ve birbirinizle bayağı hani hayır ben yapacağım, hayır ben yapacağım diye.
Evet. <laughs> Tabii. Aynen öyle.
O sever miydi böyle muhabirliği?
Şimdi Birand çok gerçekten yani çok kavgalarımız oldu. Birand'ın hiç sevmediğim tarafları vardı. Ee, ama çok değerli bulduğum tarafları da vardı. Şimdi Birand'la biz aslında e, öyle yansıyor her yere ama hiçbir zaman usta çırak ilişkimiz olmadı. Çünkü ben otuz ikinci günde hiç çalışmadım. otuz ikinci gün ekibinden değilim. Herkes beni öyle sanır. Halbuki ben Ali Kırca ve Ayşenur Arslan ekibindenim. Hiç yani onların onlarla birlikte en e, iyi haberciliği yaptığım dönem onların yönetimi altında olmuş dönemdir. E, fakat Birand çok enteresan bir insandı. Bir kere piyasaya inanılmaz çok insan yetiştirdi. Bir taraftan insanların çok önünü açardı. Ama bir taraftan da önünü açtığı insanlara rakip olurdu. Severdi o adrenalini ve yarışı. Kaç kere çatıştık biz böyle. Ee, neredeyse ona kalsa e, hava, hava durumunu bile sunmaya talip olabilirdi. Onun için her şeyi yapabilecek e, gücü ve enerjisi vardı ve öyleydi de gerçekten. Mesela bizim Brüksel'deki büyük A B zirvelerimiz var. Bazen hala Zeynel Lüle'yle hatırlayıp gülüyoruz. Yani Zeynel'le biz özel haber e, peşinde koşardık. Bizi böyle ekri, şeyde kameranın yanına çağırdı canlı yayında. Gelin gelin çocuklar, neler konuşuluyor içeride derdi zirve sırasında. Biz Zeynel'le anlatır anlatır. Tam böyle biz bakardık ki biraz fazla uzatıyoruz lafı. Hadi şimdi siz gidin der, bizi platformdan aşağı iterdi. Biz bir anda böyle bir dakika ya lafımız bitmemişti daha falan. Hem çok destekti yani, müthiş bir enerji veriyordu tabii. Ona yetişmek için biz de yirmi dört saat neredeyse çalışıyorduk. Çünkü öyle çalışırdı. Ama diğer taraftan da evet çok hırslıydı. Ee, bazen rakip oluyorduk. Röportajları benden kapmaya kalkıyordu. Konuklarımı kaçırıyordu. Benim alacağım konuğu bir bakıyordum o gitmiş Kanal D'ye ana haber almış ya da manşet programı yapıyordu zamanda ona almış. Hadi ya da işte dedi, dediğiniz gibi Brüksel, o zaman tabii Avrupa Birliği'ni çok öncelikli izliyorduk. Ama bana çok önemli pasları da oldu. Mesela kendi gidemediği bazı röportajlara beni gönderdi. Ee, işte Washington'da izlemesi gereken bazı haberlerde zamanı yetmediği için e, gidemedi, benim önümü açtı. Ee, yine aynı şekilde Avrupa Birliği röportajları konusunda. Yani çok iyi paslaştığımız dönemler de oldu ama çok sert rekabet ettiğimiz dönemler de oldu. Bu artık var olmayan bir şey. Çünkü bu dönem herkes birbirinin ayağına basıp ve kötü bir şekilde rekabet etmeyi tercih ediyor. Bu dönem Birand'ın e, o tatlı rekabeti, Ayşenur Aslan'ın o tatlı rekabeti, Ali Kırca'nın tatlı rekabeti meslek sınırları içinde o artık kalmadı. O eski gazeteciliğe, eski Türkiye'nin gazeteciliğine ait ve o eski Türkiye çok değerli bir Türkiye'ydi, çok değerli bir habercilikti. Bugünkü sadece çıkar çatışmalarıyla dolu bir e, basın dünyası oluştu. Eskiden kalan haberciler ve yeni gelenler e, bence yeniden bunun üzerine düşünüp kendimize yeni bir dünya yaratmamız <laughs> gerekir diye düşünüyorum.
T yirmi dört ve Halk T V'den de kısaca bahsetmek istiyorum.
Tabii.
C N N'de uzun yıllar çalıştınız ve Şirin Payzın C N N Türk beraber bir markalaşma.
Evet. Hı hı.
Prime time'larda devamlı siz vardınız. Büyük reyting savaşlarına da girdiniz. Ve aslında siz gazetecilik veya yayıncılıktan değil, başka bir şeyden dolayı bu kanaldan gönderildiniz. Nasıl oldu o dönüşüm?
Ee, o feci bir dönüşüm oldu. Ee, ya işte o siyasi e, gidişatı anlatmama bir kez daha gerek yok.
Yok.
Zaten biliyorsunuz yani nasıl olduğunu.
Ankara mı müdahale etti?
Ee, evet, yani o dönem e, Doğan e, medya içindeki güç savaşları, e, işte C N N Türk'ün Ankara temsilcisi bir tarafta, e, ah Hürriyet'in Ankara temsilcisi diğer tarafta. Garip bir sistem oluşmuştu aslında. E, Gezi olaylarından itibaren kurulan bir sistemdi bu. Birileri e, saray adına, Cumhurbaşkanlığı adına kendisini kendi kendini yetkili kılıp patrona gidip bizi şikayet ediyorlardı. Ama bu sarayın gerçekten şikayeti mi? Ki büyük ihtimalle sarayın şikayeti. Ama sarayda da hangi saraydaki hangi klikin şikayeti onu da bilmiyoruz. Çünkü sarayda da bir sürü e, gruplar var. Birbiriyle çatışmalı, birbirini çekemeyen, onun adamı, bunun adamı. Şimdi bunlar gidiyorlar birilerinin adına geliyorlar. İşte Aydın Bey diyorlar ki işte saray çok rahatsız bu isimden. Bu ismi siz yayından aldırın. Ondan sonra Aydın Bey'e böyle bir laf geliyor. Aydın Bey çağırıyor ya böyle bir şey olmuş, doğru mu? Sonra mesela aynı isim gidiyor Aydın Bey'e diyor ki ya Aydın Bey bu saray beni çok dinliyor. Bak bir işiniz varsa ben onlara götürebilirim mesajları. Böyle sadece bizim kanalda değil aslında bütün kanallarda garip bir sistem e, kurulmuştu. E, arkamızdan, e, hakkımızda e, işte bugün de yayında bunu dedi biliyor musunuz? Bugün de yayında şunu çıkardı biliyor musunuz diye patrona e, e, şey rapor verenler, aynı şekilde gidip saraydaki adamlara bizi şikayet edenler vesaire vesaire. Böyle bir süreçten geçtim. Örneğin şimdi hala sosyal medyada yok efendim gitmişim de saraya yalvarmışım da kalmak için gibi abuk subuk şeyler yazdılar, çizdiler. Ne alakası var? Zaten kalmak istesem niye yalvarayım ya? Bir dakikada e, duruşumu değiştiririm, söylemimi değiştiririm. Şahanesiniz, şahanesiniz derim.
Anında kalırım. Kalanlar öyle kalıyorlar. Nevşin Mengü'nün de o dönem C N N Türk'ten gönderilmesi aynı böyle bir hikayeyle oldu. Birilerinin gidip bir yerlere şikayet etmesiyle. Benim ayrılışım da öyle. Emin'in ayrılışı da öyle. Ee, sonuçta koskoca bir ekibi tasfiye ettiler. Çünkü zannediyorlardı ki e, bizleri gönderirlerse biz biteceğiz ve C N N Türk devam edecek. Hayır, biz bitmedik, C N N Türk bitti. C N N Türk yere çakıldı. C N N Türk bugün e, Türkiye'de başladığı noktayla bittiği noktanın bu kadar farklı olduğu ve çok acı hikayesi olan, acı bir ölüm hikayesi olan e, bir yapıdır. Ama biz bitmedik. Biz hepimiz ayrı ayrı mecralarda belki de kariyerimizin en başarılı günlerini yaşıyoruz. Dolayısıyla ayrılış hikayem böyle oldu. Zaten Demirörenlerle çalışmak hiçbir zaman istemedim. Başından itibaren beni göndermelerini istedim. Ama küçük tazminat hesapları hmm. yaptıkları için mecburen bir süre kaldırttılar beni. Ama baktılar ki benden e, bir hayır gelmeyecek. Sonunda tazminatımı vererek atmak zorunda kaldılar. Yani paramıza çökemediler hepimizin.
T yirmi dört, yani burası. C N N'den çıktığınız zaman ilk önce buraya başladınız. Bir zor değil miydi? Çünkü konvansiyonel bir medyanın içerisinden geliyorsunuz. T yirmi dört e, dijitale haber yapan, başka bir dünyaya haber yapan. Arada geçişte problem yaşadınız mı? Yoksa gerçekten ihti-, ihtiyacım olan özgürlük buydu ve evet deyip...
Evet. Valla ben yani şimdi geriye dönüp baktığımda diyorum ki en mutlu dönemlerimden birini yaşamışım. Bir kere çok enteresan, başka bir binadaydık. E, Demirörenlerin binasındaydık. Oradan da kovdular zaten bizi. E, başladığımızda e, kaygım şöyleydi. Ya ben acaba burada da ses getiren işler yapabilecek miyim kaygısı vardı. Bir anda kendimi aslında tekrar sıfırdan başlıyormuş gibi buldum. Sanki küçük bir muhabirim, sanki stajyer muhabirim, sanki sıfırdan başlıyorum. Ama bir anda e, çabuk ilerledik diye düşünüyorum. Hem e, yani kafamızı öyle çalıştırdık. Artık YouTube dönemi, e, görüntülü haber dönemi. Orada diğer binada küçücük bir stüdyomuz vardı. Bir anda e, valla Deva Partisi yeni kuruluyordu. Ali Babacan ilk bize konuştu. Ahmet Türk ilk bize açıklama yaptı falan. Bir anda E, videoda da müthiş işler yapmaya başladık. Candan Yıldız aramıza katıldı. C N N Türk'le birlikte çalıştım. E, Ondan sonra Sertu ile birlikte stüdyo yap, büyük bir stüdyo yapma heyecanına giriştik ve seçimleri izledik. İlk defa YouTube kanalımızdan ve normal kendi ana e, sayfamızdan canlı seçim yayını yaptık. T yirmi dört için e, ilklerden biriydi ve çok heyecanlı bir geceydi. Bütün genç arkadaşlarımızla, konuklarımızla müthiş bir yayın çıkardık. Bir sürü insan da bizden seyretmişti. Çünkü o zaman daha Halk T V böyle değildi. Tele bir daha yeni yeni başlıyordu. K R T yoktu. Alternatif mecra yoktu ve T yirmi dört o dönem alternatif mecraydı ve seyredildi.
Ve Halk T V, yani yeniden e, bir televizyona e, dönüş e, ve yine prime time'dasınız.
Evet. Evet.
beş saat değil mi? beş saat, dört saat, beş saat.
E, dörder saatten sekiz saat haftada.
Haftada sekiz saat ekran karşısındasınız ve Türkiye'nin en çalkantılı yılları.
<laughs> Evet.
Ve reyting rekorları kırıyorsunuz.
Çok mutlu olmalısınız.
Vallahi öyle oluyor. Yani reytingler o tabii ki önemli televizyonculukta bir anlamda yani para birimi gibi ölçü, yani ne yaptığınızı ölçmüş.
Ee, yani
Ama benim için daha önemlisi gerçekten hem medyanın tarihini yazıyoruz bir anlamıyla hem de e, e, çok önemli bir dönemine şahitlik yapıyoruz Türkiye'nin. Ulusal kanallarda herkesin sesinin kesildiği, kimsenin konuşamadığı bir dönemde biz gerçekten iyi habercilik yapıyoruz ve Halk T V'de iddiamız şu: biz tetikçilik yapmayacağız. Biz Halk T V olarak şunun kanalı, bunun kanalı, bu partinin kanalı, şu partinin yandaşçısı, bu ismin şakşakçısı, bu siyasetçinin peşi sıra giden, bunu yapmayacağız dedik ve kurduğumuz ekip aslında C N N Türk kökenli, A T V kökenli bir ekip ve şu anda Suat Toktaş ve bütün diğer e, ekran yüzü e, olan meslektaşlarımla, program e, sunucularıyla, program katılımcılarıyla birlikte hakikaten bu dönemde elimizden geldiğince bütün e, yelpazeye kapılarımızın e, kapılarımızı açan e, ve gerçekten habercilik yaptığımız e, bir kanal yaratmaya çalışıyoruz ve onu yapabildiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla medyanın tarihini yazıyoruz. Yani geri, ileri de, geri dönüp bakıldığında ya bu AK Parti'nin son iki bin yirmi üç seçimlerinden e, önceki e, döneminde iktidarın bu kadar baskısı altında kim ne yapmış diye baktığında Halk T V'de bizlerin yaptıkları program, bizlerin yaptığı programlar bir kitabın önemli bölümlerini oluşturacak diye düşünüyorum.
kariyerinize baktığınız zaman e, başınızdan aşağı kaynar sular döküldüğü bir an, yaptığınız büyük bir hata ve bu hatadan çıkardığınız ders neydi?
Var. Var. Ee, bu e, Süleymancılara ait yurt yangınında e, çok zaten e, artık kutuplaşmanın çok e, yoğun yaşandığı bir dönemdi ve stüdyoda e, yangın haberi geldiğinde e, doğrudan Doğan, o zaman Doğan Haber Ajansı'ydı. Doğan Haber Ajansı'nın görüntülerini vermeye başladık. E, ve o anda rejideki bir arkadaşımız bir babanın haykırışını anında canlı yayın refleksiyle e, yayına yansıtıyor. Yani rejiden onu canlı olarak okuyorlar. Doğan Haber Ajansı'nın, D E H A'nın geçtiği görüntüleri. Benim bir kontrolüm yok çünkü ben üzerine ancak konuşabiliyorum ama ben de o anda canlı yayında o görüntüleri görüyorum. Ve bir babanın haykırışı var. Ee, işte yurtla ilgili, yurdun cemaat yurdu olmasıyla ilgili ve çocuklara. Ve ben o anda e, ne söylediğini bile anlamadım çünkü babanın sesini kesmişler. Yani canlı yayından gelen ses kesik geliyor. Ve bunun üzerine büyük bir e, tartışma patladı. E, İşte sosyal medyada neredeyse linç edildim. Babanın sesini sansürledim ve babanın oradaki sözlerini yayına aktarmadım diye. Ee, ve bu benim için çok acı bir hikayedir. Çünkü gerçekten benim yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Bunun açıklamasını bile yapamazdım. Bu sefer rejideki arkadaşımı, meslektaşımı kötü duruma düşünüp sanki onu suçluyormuşum pozisyona düşecektim. Dolayısıyla bir açıklama da yapamadım. Ama bu tamamıyla bir canlı yayın kazasıydı. Ne rejideki arkadaşlarımın ne benim e, o babayı, acılı babayı sansürlemek gibi bir niyetimiz yoktu ama maalesef feed dediğimiz, yani canlı gelen görüntüler o şekilde geldi. Ve orada e, e, habercilik hayatımda çok üzüldüğüm bir, e, bir yayına imza atmış oldum.
Ve son sorum, bunu herkese soruyoruz. Klasik bir soru oldu. Ütopya. Ee, Türkiye medyasında ileride nasıl bir medya ekosistemi oluşması lazım? Sizin ütopyanız nedir bu konuda?
Hala haberciliğin ölmeyeceğini düşünenlerdenim. Bu kadar bilgi e, pompalamasına, bombardımanına ve kirliliğine rağmen hala insanlar dönüp dolaşıp, nasıl bazen e, görüyorum gençler dönüp plak dinliyorlar. Hmm. Tekrar long play'lere döndüler. Bence yine böyle olacak. Evet dijital medya, evet bütün bu bilgiler, YouTuber'lar, bütün o YouTube'da yapılan TikTok'lar, onlar bunlar, evet bunlar bir zamana tekabül ediyor ama haberci, insan nasıl sinema ölmüyor, tiyatro ölmüyor, kitap, edebiyat ölmüyor. Ben haberciliğin de ölmeyeceğine inanıyorum ve e, bir dönem sonra tekrardan bir süzgeçten geçerek belki araçlarımız ve mecralarımız farklılaşacak. Daha üstün teknoloji kullanacağız ama özü iyi habercilik, temiz habercilik yeniden bence e, gündemde olacak ve değerli olacak diye düşünüyorum.
Şirin Payzın'a çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir söyleşiydi. Yani çok enteresan bir şekilde kendi de ben de ve ekip de şeyi unuttuk. Kameraların olduğunu unuttuk ve hani çekim yaptığımızı unuttuk. Herhalde bu onun bu e, anlatış tarzı ve kendini kaptırışı bir şekilde e, televizyon gazeteciliğinden geldiği için çok önemli ve onun dışında tabii birçok gazeteciyle e, ustalık ilişkisi ve daha sonra da guru diyor kendisi, öyle bir ilişki geliştirdiği için çok kompleks bir gazeteci. Yani e, birçok farklı görüşten e, gazeteciyle, farklı e, ekolden gelen gazeteciyle çalışmış e, ve bunlar hep değişkenlik göstermiş bu isimler. O güzeldi. Tabii bu da mesleğine de yansımış. Tamam, televizyon gazetecisi kendisi hep baştan beri öyle. Ama işte televizyonda da birçok farklı şey yapmış. Muhabirlik yapmış, kıdemli muhabirlik yapmış, alanda çalışmış. Onun, onun üzerine gelmiş yayınlar ve programlar yaptı. C N N Türk'te işte Anchor Woman oldu, ardından Prime Time'a çıktı. İşte liderlerle röportajlar e, gibi serileri e, imza attı. Herhalde bu ekollerin getirdiği bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu kadar farklı alanda çalışabilmek. Onun için çok heyecanlıydı. Yani çok enerjik ve heyecanlı bir e, hali var e, Şirin Payzın'ın. O çok etkileyiciydi.